Şimdi bu örnekte eksi iki bölü üçün parantez eksi dördüncü kuvveti. Bir kere eksi kuvvetten dolayı bu ifade eksi iki bölü üçten taklatar, artık eksi üç bölü iki halini almış olur. Dışarıdaki kuvvet eksi dörtten artık artı dörde döndü. Şimdi sayımızın dört haline çevirdikten sonra hem dört eksiye de etki edecek hem de dört üç bölü ikiye etki edecek. Şimdi o zaman eksinin çift kuvveti bir kere artı. Sonucumuz artı olacak. Yani D şıkkı da E şıkkı da eksi olduğu için bir kere elendi. Şimdi üçün dördüncü kuvveti ve bölü iki üzeri dördüncü kuvvet şeklinde yazabiliriz. üçün dördüncü kuvveti üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir yapar. ikinin dördüncü kuvveti iki, dört, sekiz, on altı yapar. Yani seksen bir bölü on altı bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır.